Kolay değil ki.
Bu hayırlı işin çocuklarımıza, zürriyetimize, bütün mümin müminata hayırlı olmasını, yetimlerin, öksüzlerin, yardıma muhtaçların gözyaşlarının silinmesini amaç edinen bu kuruluşun, bu kermesin hayırlı olmasını senden istiyoruz, senden yardım diliyoruz. Vesile olması için Ya Rabbi Bismillah, Ya Allah. Bismillah, Ya Allah. Hoş geldin. Nasıl fakirleri
Nasılsınız? İyisiniz? Çok güzel kavunlar.
Bir eli gelsin, eli gelsin. Bırak hocam.
O biliyor ben böyle mesela arkada durdum, böyle sırtımı döndüm.
Evet, bugün Viranşehir Derneği olarak kermes düzenledik. Yetim çocuklar yararına. Bu kermesimiz beş gün sürecek. Kermeste elde ettiğimiz e, gelirlerle yetim çocukları sevindireceğiz. Bu kermesimizde üyelerimizin el işleri, çeyizlik malzemeleri bulunuyor. Diğer yandan üyelerimizin kendi elleriyle hazırlamış olduğu köfteler, ev işi yemekleri burada sergiliyoruz ve esnaflar gelip yiyor. Bundan elde ettiğimiz gelirleri de yetim çocuklara harcayacağız. Ee, Viranşehir halkı duyarlıdır. Kermesimize iştirak ediyorlar. Ee, Sizin aracılığınızla kermesimize katkı sağlayan, kermesimizi ziyaret eden tüm Viranşehir halkına teşekkür ediyorum. Ee, Viranşehir basınına da ayrıca teşekkür ediyorum. Duyarlılıklarından dolayı Allah hepinizden razı olsun.
Düğüne özlemle birlikte gece gündüze dönüşürken.
Merhabalar. Ee, Viranşehir Derneğimizin düzenlemiş olduğu kermese geldik. Yani güzel bir ortam. Ee, havalar da hoş. Bir katkımız olması hasebiyle buraya geldik. Emeği geçen tüm kardeşlerimize teşekkürler ediyoruz. Yani Viranşehir halkı gelsin, bu ortamı görsün. Bir kardeşlik ortamı var. Bir ufak da bir faydaları olsa güzel olur yani. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Viranşehir Derneği'nin her sene düzenlemiş olduğu kermesi bu sene de düzenlediler. E, Her sene geliyoruz. Çok güzel ürünler, çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Fakirler, muhtaçlar, yetimler yararına. E, başarılar diliyoruz. Bütün Viranşehir halkını buraya davet ediyoruz. Bu emeğe, e, bu hayra destek olsunlar. E, de başarılar diliyoruz çalışmalarında. Teşekkür ediyorum.